Selamun aleyküm. Beni izleyenler, beni seyredenler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz bazen aksaklıklardan dolayı tabii yaz tatil de araya geldi. Kimi köylerde, kimi buralarda videolarımızı çekemedik. Daha doğrusu hani e, meşgullük. Şimdi e, yeniden
Sizlerleyiz.
he, ye, yeni, yine de, aman diyemedim. <laughs> Yine sizlerleyiz. Bugün ben e, malum Muharrem ayı biliyorsunuz, aşure e, ayı, aşure ayı. Bugün ben e, aşure yapacağım. Tariflerimi sizlere e, söyleyeceğim. Aşure, aşure, aşureden bak konuşmayı bile unutmuşum. Konuşamıyorum artık, kilitlendim. E, aşurem çok güzel oluyor. Herkes çok e, beğeniliyor. E, sizlere de tavsiye ediyorum. Aşuremden e, sizler de yaparsanız, memnun kalırsanız bana yorum atarsınız.
Yorum atın.
Şimdi sizlere ben an, şey yapayım. E, iki buçuk şöyle kuplu bardağımı biliyoruz. İki buçuk bardak, yarım kilo e, şey e, keşkek diyoruz. Buğday işte, sizler de bilirsiniz. İki buçuk bardak bardağa koydum, yıkadım. Akşamdan bunu ıslat, ıslattım. İyice kaynattım. Bol su koydum, kaynattım. Ocakta öyle bıraktım. Fasulyeyi de ıslatmıştım. E, kabardıktan sonra fasulyeyi de süzdüm. Onu da içine attım. İkisi bir arada kaynatıyorum. İki kaşık bulgur, iki kaşık da pirinç. Onları koydum. İstersen onları sizlere bir göstereyim. Diğer tariflerinde ondan sonra sizlere söyleyeyim. Ee, evet, iki, iki buçuk bardak e, buğday, yarım kilo yani. Yarım kilo buğdayı iyice yıkadım. Tencerenin içine koydum. Koyduktan sonra aynı şu şekilde e, suyunu doldurdum. İyice bir kaynattım. beş dakika kaynadıktan sonra altını kapattım. Akşamdan tabii ki bunu ıslattım. Altını kapattım. Sabaha kadar bu bekledi. Fasulyeyi de ıslatmıştım. Islattıktan sonra o, onu da bir kase dolusu fasulyeyi de o buğdayın altını kapattıktan sonra o fasulyeyi de içine attım. Sabaha kadar o da bekledi. Sabahleyin şimdi aşureyi pişirirken iki kaşık burgul, iki kaşık da pirinç içine attım. Bunlar iyice e, doğurdu, bir arada kaynıyor. Fasulye, buğday, e, pirinç, burgul. Bu şekilde suyunu dolduruyorsunuz, kaynatmaya başlattırıyorsunuz. İyice bir kaynadıktan sonra bir çay kaşığı tuz atıyorum. E, şimdi burada e, ballı suyum var. Şöyle bal suyu atıyorum şu kadar. Hani bal suyunuz yoksa bir kaşık bal koyarsınız. Burada dut pekmezim var. Her türlü pekmez azıcık renk atması için e, azıcık pekmez koyuyorum.
Şöyle size göstereyim. iki kaşık pekmez. Şimdi rengini ayarlıyorum. Çok koyu olmasını istemiyorum. Evet, rengi çok güzel oldu. Yani isterseniz koyarsınız, istemezseniz koymazsınız. O da size bağlı bir şey. Bu böyle kaynıyor şimdi. Kaynamaya bırakıyorum. Diğer e, malzemelerimi sizlere göstereyim. Evet, bir kase dolusu haşlanmış, pişirmiş nohudum var. Ee, bir kase dolu e, kuru üzüm, onu da haşladım, duruyor. Bir kase dolusu incir, bunu hiç yıkıyorum, kesiyorum böyle, hiç haşlamıyorum içine dağılmasın diyerekten. Ee, bir buçuk, iki, e, iki tane elmayı böyle doğradım. Bunu da hafif haşladım. Birazdan atacağım. Bu kadar bir kase. Bir kase dolusu da kayısı. Bunu da yıkadım, ince ince kestim. E, sonunu da atacağım ki hani böyle açılmasın diyerek. Ee, bir kase dolusu da kestanem var. Bu kestaneyi nereden buldun derseniz, geçen senenin kestanesini böyle kavuruyorum. E, difrize atıyorum. Aşure da çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi bunu direktman o şeye boşaltıyorum. Biraz kaynaması gerekiyor tabii, yumuşasın diyerekten. İç malzemeleri bunlar. E, tabii ki isterseniz portakal zamanı portakal kabuğu da kullanabiliyorsunuz ama tabii ben de bugün olmadığı için kullanmadım. Burada altı bardak şekerim var, toz şekerim var. Oraya koyacağım. Ona göre şeyini ayarlayacağım. Tadı hani çok şekerli olursa az koyacağım. Şekerli olmasa ekleyeceğim. O şekilde aşurayı kaynatacağım. Bu da aşuramın üst malzemeleri, süsleme malzemelerim bu. Medine hurması. Bunu süslerken sizler de görürsünüz. E, fındık içim, ceviz içim, e, fıstığım, e, ceviz, öğütülmüş ceviz, narım, kuş üzümüm, e,
Antep fıstığı.
Antep fıstığı. Malzemelerim bu kadar. Şimdi malzemelerimi, şu kestanemi aşurama ekliyorum. E, üzümümü de ekliyorum. Elmamı da ekliyorum. Nohudumu da ekliyorum. Bunları beş dakika, hani aşurayı indirirken beş dakika kal kaldığı zaman ekleyeceğim.
İndirmeden beş dakika önce koyacağız.
Heh, beş dakika önce, ondan sonra aşuramı indireceğim. Üzümümü attım. Şimdi kestanemi atıyorum. Hı hı. Altını açayım. Elmamı atıyorum. Nohudumu da atıyorum. Malzemelerim, malzemelerim bunlar. Şimdi şekerimi de atıyorum aynı şekilde.
Bir bardak, iki bardak, üç bardak, dört bardak. Şu anda beş bardak atacağım. Bir deneyeceğiz. İyice bir kaynatalım. Aşurem çoğaldı. Bu ne ki? Bir buçuk kilo çoktan kaynattım.
Dağıttın bile.
Dağıttım her tarafa. Bu da eve kaynatalım diyorum. Sizlere böyle az göstereyim diye. Bu kadar çok ne yaparsınız diye bana şey yaparsınız. Bari az yapayım. Siz çoğaltırsınız. Evet. Aşurem tencereme sığmadı. Tenceremi daha büyük tencereye boşalttım. Şimdi böyle kaynıyor. Şimdi içine e, kayısılarımı atacağım. En son incirimi atıyorum ki incirin çekirdekleri çok bulaşmasın diye e, en son atacağım. Şimdi beş dakika bununla kaynatıyorum. Şekeri de beş bardak göstermiştim. beş bardak çok iyi geldi. Ondan ne yukarısı ne, ne aşağısını yapmayın. Tabii ağzınızın tadına göre sizler de yaparsınız. Aşuremin şu anda görünüşü böyle. Bu da fokur fokur kaynaması lazım. Bak bir kase incirimi de koyuyorum. Evet, aşuremin son halini böyle kaynadı. Evet, aş aşuremin son halini bak, kıvamına bakın. Ne çok sulu ne de çok yoğunluğu var. Aşurem tamamlandı. Biraz sonra bir e, şeyi göstereceğim. E, süslemeyi azıcık dinlendireceğim aşuremi. Afiyetle yiyeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, aşuremi böyle bardaklara koydum. Şimdi süslüyorum bu Medine hurmamızın çekirdeklerini çıkarıyorum. Ş- şöyle kesip ikişer tane böyle koyuyorum. Cevizimi koyuyorum, böyle kırılmış cevizimi. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Süsleyemeyebilirsiniz. Ama göz zevki tabii başka oluyor. Fındıklarımı böyle koyayım. Altışar tane. Şimdi fıstığımı koyuyorum böyle bir kenarına. Dörder tane. Evet.
Evet, aşuramın son halini gördünüz. Süslememi de gördünüz. Ee, Rabbim tekrar tekrar Muharrem aylarını aşure günlere ulaştırmamızı Rabbim nasip eylesin. Sağlık, sıhhat, huzur içinde yaşamamızı nasip eylesin. Bu hastalıktan da bir an önce Rabbim kurtulmamızı nasip etsin. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.